Lay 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 lay. Ulan var ya, canım da sıkıldı ha. Ne yapsam acaba? Ay yatayım şöyle. Ya, ya ne yatması ya, vallahi Allah. Lan bu niye yatıyor? Ama böyle yatıyor galiba. Niye yatıyor acaba? Merak ettim yani. <laughs> Her neyse. Ya ben de şurada işim vardı, gidip yapayım. Ee, o ayı sesi kimden geldi? Ee, lan ne konuşuyorsun iki saattir? Ne? Ne diyorsun oğlum? Ay ne oldu bana ya? İki saattir ne konuşuyorum ben ya? Vallahi ben de bilmiyorum. İki saattir saçma saçma konuşuyorsun. Bunlar da koşup koşup duruyor. Hiç mi yorulmuyorlar ya? Onlar yorulmaz onlar. Onlar e, koşup koşup dururlar böyle. Niye koşuyorlar ya? Allah Allah. Ya bırak koşsunlar ya. Allah Allah. Ne karışıyorsun? Öf peki bakalım ya. Yakalayamaz ki. Beni yakalayamaz ki. Nani nani. Gel buraya. Aslan da fena değil ha. Aslan da fena değil ha. Kendisini çocuk gibi koşturuyor. Ya bırak koştursun ya. Aynen bırakalım koştursun. <laughs> Harbi ya. Vallahi helal olsun ya. Çocuk, Kaan'ın da canı sıkılıyordu, iyi oldu. Aynen öyle ya. Vallahi iyi oldu.
Allah. Ay ne oldu bana ya? Ay. Ee, hı? İyi misin? Ee, iyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Hayır bir anda durdun da böyle gözlerin falan kapandı. Ne oluyor sana? Yok bilmiyorum ya. Ah. Kan şekerim mi düştü acaba? Lan yok ne alaka ya, vallahi Allah. Lan? Aslana ne oldu şimdi durduk yere, ben gidip bir bakayım. Allah Allah, ne oldu ki şimdi ona ya? İkide bir ne güzel koşuyordu. Şş, aslan iyi misin? Ee, hiç iyi değilim. Allah Allah, ne oldu ki şimdi sana ya? Ne güzel koşuyordun. Aynen ne güzel eğleniyorduk, ne oldu şimdi? Bilmiyorum ya. Vallahi bir anda başım döndü. Bence birazcık dinlen. Aynen birazcık dinlenmeli. Bence de ya. Gidip yatayım. Of ya, durup durduk yere ne oldu? Ne güzel eğleniyorduk. Boş ver, olur böyle şeyler. Harbi ne oldu ona ya? Öf öf, ne güzel eğleniyordun senle. Yani tüm her şey boşa gitti ya. Neyse hadi ya, ne yapalım? Bilmiyorum ya, ben gidiyorum. Of ya. Ne oldu ki şimdi durduk yere buna? Anlamış değilim. Öf ya, neyse. Of ya, canım da sıkılıyor. Ne yapsam acaba ya? Öf ya. Acaba ne yapsam bugün, ne etsem? Öf. Lay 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 lay. Aa düştüm. Neyse. Bu ne? Ha, neyse, neyse ne işte. Ee, çok da eğleniyorum. Ee, Allah. Lan! O ses de ne? Ah düştüm. O ne? Kim var o? Çık dışarı. Çık dedim bak, beni sinirlendirme bak. Çık şu dışarı. Sen kimsin? Sen kim? Allah Allah. Acaba ben hayal mi gördüm? Neyse herhalde hayal gördüm. Lay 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 lay. Aa, biri çıkıyor orada. Yok. Hey, sen nesin böyle? Silah gibi bir şeysin. Lan? O ses de neydi? Ne oldu ya az önce? Kaan? İyi misin? Kaan? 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 Allah Allah, sesi gelmiyor. Ne oldu bu ne ya? Ne oluyor burada? Hı? Hoş geldin maymuncuk. Beni özledin mi? Beni hatırladın mı? Hatırladım. Sen olsun.
Sen bizi bayıltan, bizi uyuşturucu yapan şerefsizsin. Evet maymuncuk, ben oyum. Ne yapacaksın? Lütfen artık bizimle uğraşma. Kanunu bırak. Asla maymuncuk, çünkü seni de vuracağım. Beni neden vuruyorsun? Onu tamam. Ama neden onu vuruyorsun? Onun suçu ne? Öf neyse, anlamsız konuşmaya başladık maymuncuk. Kusura bakma ama birini vurmak zorundayım. Eğer ki birini vurmak istiyorsan beni vur. Ama lütfen onu vurma. O suçsuz. Canını feda ediyorsun. Tamam o zaman öyle olsun. Dur bari son duamı edeyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulü. Tamam, beni vurabilirsin. Nasıl olur? Sen maymuncuğu vurmaya çalıştın. Bunun hesabını ödeyeceksin silahmen. Aslan sen mi geldin? Seni kurtarmaya geldim maymuncuk. Maymuncuğu asla vuramayacaksın. Ee, e, olamaz, kaçmam lazım. Aa! Nereye kaçıyorsun? He? Benden kaçacağını mı sanıyorsun? Hepiniz şimdi o sen öleceksin. Maymuncuk değil de sen öleceksin. Abi ne olur yapma abi. Abi özür dilerim abi, ne olur yapma. Kes sesini. Sen maymuncuğu vurmaya çalıştın. Bunun hesabını ağır ödeyeceksin. Ne olur abi özür dilerim abi. Bak özür dilerim. Ne olur yapma abi. Kes sesini. Hala daha özür diliyorsun. Maymuncuğu vuruyordun lan az daha. Gerizekalı. Of ya özür dilerim abi. Sus sesini. Kes. Şimdi işim bitti. Şimdi senin işini bitireceğiz. Maymuncuk yap şu sihri. Hangi sihri? Gerizekalı. Adam öldürme sihri. Evet benim öyle bir sihrim vardı. Gel bakayım buraya. Ay ay ne oluyor lan? Allah! Hoşça kal silahmen. Hayır! Hı? Yaşasın be. Lan öleceğim sandım ben. Yaşıyorum, yaşıyorum. Evet. Seni kurtardım maymuncuk. Aa, ne oldu bana ya? Ha? Silahmen nerede? O neydi o? Silah bir tane adam vardı. Öldü o. Artık onunla vedalaştık. Merak etme. Ama inşallah geri dönmez ya. Ya umarım geri dönmez. Beni az daha öldürüyordu. Peki şimdi silahmen öldü mü? Ondan kurtulduk tamamen. Yaşasın. Yes be, bir an öldü, öldü mü şimdi? Tabii. Evet öldü. Yes. Ee, ne yapalım şimdi? Bence bunu kutlasak güzel olur. Aynen. Hadi beyler gidelim de kutlayalım bunu. Geliyorum. Ben de geliyorum. Öf ya, umarım o geri gelmez. Ulan o gelecek diye korkuyorum. Neyse ya, umarım geri gelmez.
Ah, ne oldu bana ya? Neredeyim ben? Ha? Olamaz. Ben neredeyim? Burası neresi? Ah maymuncuk. Maymuncuk. Geri döndüğüm zaman senin işini bitireceğim. <laughs> Ah, neyse bu kadar abartmaya yeter. Geri döneceğim maymuncuk. <laughs>